Peygamberimiz diridir, isteyenle görüşüyor. Hastaneye Mahmud Efendi'nin yanına İbni Mesud'la birlikte geldi. Cübbeli Ahmet. Kıymetli kardeşlerim, bir süredir gündemi meşgul eden ve zihinlerde ciddi soru işaretleri uyandıran bir meseleyi masaya yatırmak üzere bir araya geldik. Cübbeli Ahmet olarak bilinen kişinin kamuya açık bir platformda sarf ettiği, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatta olduğu ve hatta hastane ziyaretleri yaptığına dair iddiaları ne yazık ki İslam'ın temel akidesine aykırı, akıl ve nakil süzgecinden geçmeyen sözler olarak karşımıza çıktı. Bu sözler basit bir hata değil, bilakis İslam'ın en temel direği olan tevhid akidesini sarsma potansiyeli taşıyan ve aynı zamanda tasavvuf camiasının gerçek yüzünü ortaya çıkaran şirk inancına sahip söylemlerdir. Bu videoda mevzuyu duygusal tepkilerle değil, Kur'an ve sahih sünnetin şaşmaz ölçütleriyle ilmi bir dille ele alacağız. Bu konunun sadece bir şahsın görüşü değil, aynı zamanda tasavvuf adı altında yayılan bazı yanlış inançların bir yansıması olduğunu, İslam'ın saf kaynağından ne kadar uzaklaşıldığını gözler önüne sermek istiyoruz. Çünkü mesele şahıslar değil, bu tür yanlışların İslam'a verdiği zarardır. Cübbeli Ahmet'in dillendirdiği iddiayı 3 ana başlıkta toplayabiliriz. 1. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diridir. 2. İsteyen onunla görüşebilmektedir. 3. Hatta Mahmud Efendi'yi İbni Mesud radıyallahu anh ile birlikte hastanede ziyaret etmiştir. Bu iddiaları tek tek ele alalım ve delillerle çürütelim. 1. Peygamberimizin diriliği berzah hayatı mı yoksa dünya hayatı mı? Öncelikle Ehl-i Sünnet akidesi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ve diğer peygamberlerin kabirlerinde hayat sahibi olduklarına inanır. Bu ayet ve sahih hadislerle sabittir. Allah subhanehu ve Teala Ali İmran suresinde şöyle buyurur. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma, bilakis onlar diridirler ve Rableri katında rızıklanırlar. Ali İmran suresi 169. Şehitler hakkında gelen bu ayet, peygamberlerin şehitlerden daha üstün bir makamda oldukları düşünüldüğünde, onların da kabirde diri olduklarına delil teşkil eder. Bu dirilik, ruhlarının bedenlerine iade edilmesi ve onlara özel bir şekilde rızık verilmesi anlamındadır. Ancak bu diriliğin mahiyeti, dünya hayatındaki dirilikten tamamen farklıdır. Bu, berzah alemine ait bir hayattır. Bu hayatın dünya hayatına ait özellikler taşıdığını iddia etmek, yani yemek, içmek, gezmek, görmek ve insanlarla iletişim kurmak gibi fiillere atfetmek, Kur'an ve sünnetin çizdiği sınırları aşmaktır. Kur'an-ı Kerim bu konuda net bir duruş sergiler. Zümer suresinde şöyle buyrulur. Şüphesiz sen de öleceksin, onlar da öleceklerdir. Zümer suresi 30.
Bu ayet, Peygamberimizin ve tüm insanların fani olduğu gerçeğini vurgular. En'am suresindeki şu ayet de gaybı bilme konusunda net bir tavır koyar. De ki, ben Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Gaybı da bilmem. En'am suresi 50. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatta olduğu süre içinde bile gaybı bilemediğini söylemişken, vefatından sonra dünyanın işlerine müdahil olduğunu, hastaneleri ziyaret ettiğini iddia etmek bu ayetlere açıkça ters düşmektir. O, vefatından sonra artık bu dünyanın imtihan sahasında değildir. Onun görevi sona ermiştir. Bu, peygamberin risaletini ve makamını küçültmek değil, bilakis Allah'ın takdir ettiği hakikati kabul etmektir. Aksi takdirde Haşr suresinde geçen, peygamberin ahirette ümmetinden kimlerin sapıttığını bilmediğini beyan eden ayetlerle çelişiriz. 2. İsteyen görüşüyor iddiasının ilmi temelsizliği. Bu iddia belki de en tehlikeli olanıdır. İslam, vahiy temelli bir dindir. İman esasları, ibadet şekilleri ve ahiret inancı Kur'an ve sahih sünnetle sabittir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşmek, ondan ilim almak veya yardım istemek gibi bir uygulamanın ne Kur'an'da ne de sahih sünnette bir karşılığı yoktur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmeden önce ashabına dinin bütün emir ve yasaklarını eksiksiz tebliğ etmiş ve bu görevin tamamlandığını bildirmiştir. Allah subhanehu ve teala da Maide suresinde şöyle buyurur. Bugün size dininizi kemale erdirdim. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım ve size din olarak İslam'dan razı oldum. Maide suresi 3. Eğer insanlar vefatından sonra da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşebilseydi, yeni hükümler ortaya çıkar, vahyin tamamlanmışlığı ilkesi çiğnenir ve her rüya veya halüsinasyon gören kişi dini bilgileri tahrif etme potansiyeline sahip olurdu. İşte bu, dini bozmanın ve hurafelerle doldurmanın en kestirme yoludur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurur. Kabrimi bayram yeri edinmeyiniz. Bana salat edin. Zira nerede olursanız olun, sizin salatınız bana ulaşır. Ebu Davud. Bu hadis iki önemli noktaya işaret eder. Kabrin bayram yerine çevrilmemesi. Bu, kabir ziyaretlerinin bir ritüele, bir şenliğe dönüşmesini, medet umulan bir yer haline getirilmesini yasaklar. Çünkü bu tür uygulamalar zamanla kabirperestliğe ve şirke kapı aralar. Salatın ulaşması. Dikkat edin, bana salat edin, zira ben duyarım demiyor. Bana ulaşır diyor. İbni Hacer el-Askalani gibi büyük hadis alimleri bu salat ve selamın Allah'ın görevlendirdiği melekler vasıtasıyla ulaştırıldığını açıkça belirtmişlerdir. Aksi takdirde bütün ümmetin salat ve selamını eş zamanlı duyma kabiliyeti ancak ilahi bir sıfat olan alim el-gayb, gaybı bilen sıfatıyla mümkündür ki bu sıfat Allah'a aittir. Sahabenin tavrı da bu iddiaların asılsızlığını ortaya koyar. En büyük sıkıntılarında bile Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşmek için girişimde bulunmamışlardır. Çünkü onlar Dinin tamamlandığını, peygamberin bu dünyadaki vazifesinin sona erdiğini ve medet istenecek tek zatın Allah olduğunu biliyorlardı. İbni Mesud meselesi ve şirk kapısı. Cübbeli Ahmet'in iddialarının üçüncü ve en tuhaf kısmı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında sahabe İbni Mesud'un da radıyallahu anh bulunduğudur. Bu iddia sadece peygamberin makamına değil, aynı zamanda sahabenin makamına da haksız ve asılsız bir özellik atfetmektedir. Sahabe, peygambere en yakın olanlardır. Onlar İslam'ı en doğru anlayan ve uygulayan nesildir. Sahabenin ruhları berzah aleminde kendi makamlarındadır. Onların bu dünyadaki işlere müdahil olduğunu, ruhani bir şekilde gezdiğini iddia etmek, tasavvufi efsanelerin ve menkıbelerin ürünüdür. Bu tür iddialar aslında iki önemli tehlikeye kapı aralar. Gaybı bilme iddiası. Bu iddiayı dile getiren kişi, Peygamberin ve İbni Mesud'un aynı anda hastanede olduğunu, yan yana durduklarını nereden bilebilir? Bu, gaybı bildiğini iddia etmektir ki bu, Allah'ın en özel sıfatlarından birine ortak koşmaktır. Kabirperestlik ve şirk. Ölülerin berzah aleminden çıkıp yaşayanlarla temas kurduğunu, onlara yardım ettiğini veya gezindiğini iddia etmek, zamanla onlardan medet ummaya, onlara dua etmeye ve dolayısıyla şirke sevk eder. Bu, Hristiyanların azizlere, Şiilerin imamlarına atfettiği ilahi özelliklere benzer bir tutumdur. Unutulmamalıdır ki İslam'da dua sadece ve sadece Allah'a yapılır. Rabbimiz Fatiha suresinde bize şöyle öğretiyor. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Fatiha suresi 5. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile hayattayken ashabına hitaben ihtiyaçlarını sadece Allah'tan istemelerini telkin etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İbni Abbas radıyallahu anh nasihatinde şöyle buyurmuştur. Bir şey istediğin zaman Allah'tan iste, yardım dilediğin zaman Allah'tan dile. Tirmizi. Bu hadis duanın ve yardım istemenin sadece Allah'a has bir hak olduğunu en açık şekilde beyan eder. Öyleyse vefat etmiş bir peygamberden veya sahabeden yardım dilemek veya onların hastaneye geldiğini iddia etmek, bu İslam'da var olmayan bir inançtır ve şirktir. Cübbeli Ahmet'in bu sözleri sadece bir bilgi hatası değil, aynı zamanda temel İslam akidesine zarar veren bir fitnedir. Bu anlayış, insanları Kur'an ve sünnetten uzaklaştırıp rüyalara, menkıbelere, kerametlere ve şeyhlere bağlar. Dinin kaynağı Allah'ın kitabı ve peygamberin sünneti olmaktan çıkıp, şeyhin veya hocanın anlattığı olağanüstü hikayeler haline gelir. Bu durumun tasavvufi çevrelerde yaygınlaşmasının ana sebebi, vahyin değil, keşif ve ilham denilen sübjektif deneyimlerin merkeze alınmasıdır.
Bu çevreler rüyalarda peygamberi gördüklerini, ona tabi olduklarını veya ondan yeni bilgiler edindiklerini iddia ederler. Oysaki din vahiy yoluyla kemale ermiş ve tamamlanmıştır. Rüyalar dinin bir kaynağı değildir ve herkesin rüyası kendisine özeldir. Tasavvufun bazı kesimlerinde yaygın olan bu ruhani irtibat inancı, İslam'ın ilk asırlarında selefi salihin tarafından asla benimsenmemiştir. Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii ve Ahmet bin Hanbel gibi İslam'ın büyük imamları bu tür menkıbe ve hurafe tarzı inançlardan uzak durmuşlar. Dini sadece Kur'an ve sahih sünnetin delilleriyle inşa etmişlerdir. Bizler selefi salihinin yolunu takip edenler olarak dinin bu saf halini koruma gayretindeyiz. Bizim ölçümüz Kur'an'ın ayetleri ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadisleridir. Rüya veya keramet değil, Allah'ın kitabı ve Resulünün sünnetidir. Sonuç olarak Cübbeli Ahmet'in dillendirdiği bu sözler ne yazık ki İslam'ın değil, tasavvufi hurafelerin ve menkıbelerin bir yansımasıdır. Bu tür iddialar ümmeti tevhidden uzaklaştırıp şirke ve bid'atlere yöneltir. Bizim görevimiz bu tür fitnelere karşı uyanık olmak, insanları Kur'an'a ve sahih sünnete davet etmektir. Çünkü kurtuluş ancak Allah'ın ipine sarılmakla ve Resulünün izinden gitmekle mümkündür. Değerli kardeşlerim, İslam, aklı, kalbi ve ruhu temizleyen bir dindir. Dinin içine hurafeler, masallar ve akıl dışı iddialar sokmak onu zedeler ve asıl güzelliğinden uzaklaştırır. Cübbeli Ahmet gibi kişilerin bu tür söylemleri aslında tasavvuf adı altında ne kadar büyük bir akidevi sapmanın yaşandığını gözler önüne sermektedir. Allah'tan korkalım. Ondan başka ilah, ondan başka yaratıcı ve rızık veren yoktur. Dua ettiğimizde sadece Rabbimize yönelelim. Yardım dilediğimizde sadece Rabbimizden dileyelim. Zira biz Müslümanlar olarak sadece Allah'a kuluz. De ki, benim namazım, ibadetim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. En'am Suresi 162. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevmek, ona itaat etmek, onun sünnetini ihya etmek ve onun şefaatini ummaktır. Bu sevgi, onun adına hurafe uydurmakla veya ona ilahi özellikler yüklemekle değil, onun getirdiği tevhidin bayrağını en yüksekte tutmakla olur. Peki siz, Cübbeli Ahmet'in iddiaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Unutmayın, bu video sadece bir eleştiri değil, aynı zamanda bir davettir. Allah'ın ve Resulünün dinine, hurafelerden uzak, saf ve berrak bir şekilde geri tevhide dönme daveti. Rabbim uyanışlara ve hidayetlere vesile kılsın. Allahümme amin.